Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bendy oynuyoruz. Anam ne oldu lan? Oğlum ne yapıyorsunuz bana? Alo anam anam. Burada arkadaşlar kuzenim de var. Kuzenim şu an nerede bilmiyorum. Elif. Aa da burada. Lan bu ne oğlum? Aşk yaşıyorlar. Aşk her zaman bir şeyse onu boş bırakmayın. Lan. Git ya. Anam. Arkadaşlar şimdi size Bendy oyununda yeni güncellemeleri söyleyeceğim. Bakın burada yeni yeni karakterler geldi. Gördüğünüz gibi. Burada da yeni karakterler geldi. Bunlar böyle geldi. Hop. Burada da yeni, yeni karakterler geldi galiba. Orayı bilmiyorum. Arkadaşlar Bendy And Machine'de yeni güncellemeler geldi. Onu söyleyeyim ilk önce. Abi nasılsın? Merhaba. Anam o tipten al. Anam. Oh! Uçtum uçtum. Tepelere uçmak her zaman. Elif kafana geliyor. Oh. Çekil kanka. Oğlum ben bir şey almadım da şu ana kadar. Dur bari şey alayım. Dur dur. Vallahi yanlışlık yaptık ha. Aa, o ne lan? Oğlum küçücük şey mi çağırdın sen Allah Aşkına. Anam o ne lan? Ne yazmışlar? <laughs> Ha bakayım birileri varmış lan şurada. Bu kim lan? Oğlum anam! Lan ne yapıyorsun oğlum? Şşt, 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 sakin ol lan. Anam Allah Allah. Gel lan sen şöyle. Sen bana ne yaptın lan öyle? Gel lan bakayım. Hop. Hoppala. Hop. Hoppala. Hop. Hoppala. Hop. Hoppala. Hop. Hadi güle güle. <laughs> Bu ne? Lan. <laughs> Lan. Oğlum sen testereci misin? Amanin amanin bu beni bırakmayacak. Gel o zaman ben de testereyi alayım sana göstereceğim günü. Lan gel lan sen böyle. Hadi bakayım gel lan. Lan. Da. Lan. Ama sen bittin bittin. Bak bak şimdi geri dönecek o. <laughs> Lan geliyorlar geliyor kaç kaç. Ben sana ha ha'yı göstermez miyim şimdi? Dediğimiz göre ha ha'yı şimdi ona gösterelim. Anam! Anam! Sen bana ne yaptın ilk önce Elif'ciğim? Nerede la bu? Saklanıyor hep. Saklanan Elif o. Anam! Anam oğlum ne oluyor lan? Lan bu ne oğlum? Oğlum siz bana mı öyle bir şey yaparsınız ya la? Abi gerçekten çok ayıp bana. Sen bana böyle bir şey yapamazsınız. Lan! Bunlar benim peşimi bırakmaz. Dur. Selamun aleyküm hayırlı işler. O kim lan? Lan! Aa! Lan! Buk oldu. Buk oldu. Gerçekten de buk oldu. Anam, ananım. Lan! Aa, lan Elif. Sen var ya sen. Acıdın, acıdın, bana acıdın. Ben sana şimdi testere lan. Lan. Ben şimdi sana testereyi göstermez miyim? Testere vereyim lan sana. Anam. Hop. Al bakayım sen şöyle. Anam.
Hop ölüyor ölüyor. Skeleton mu? Oğlum skeleton ne alakalı? Lan! O ne lan? Bak ya bir de beni öldürüyor. Ben şimdi en güçlü silahımı alırsam sana ne yapacağımı gösteriyorum. Arkadaşlar. En güçlü silahlarımı alıp daha nereye gittim ya? Benim ben şimdi gözünü almaz mıyım Elif'ciğim? Nereden anda burada. Al bakayım şöyle. Al. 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 Bak ya işlemez. İşlemez kardeşim işlemez. İşlemez işlemez. Sen öyle yaparsan işlemez. Lan nerede la bu? Kaçtı. Onda burada. Lan! Böyle kandırmayın beni işte ya. Bak ya kaçtı gitti. Manyağa bak. Söylemem la söylemem. Merak etme az da söylemem. Merak etme yer gelecek şuraya. Söylemem. Yer nereye geldiğini söylemem. Ona. Bittin la sen bittin bittin. Şimdi elektrik süpürgesiyle senin... Hoppala tsunami getirdim la koçum. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.